Ana videoya başladım yanlışlıkla. Neyse hazır başlamışken oynayak bari.
Yeah!
Arkadaşlar, sayın sevgili erkek ve bayanlar. Karşınızda Eren'le ben. Ana kaç takımda mıyız lan? Ana kaç takımdayız? Ben takım değiştireceğim.
Ay.
Yine Eren'le ben video çekiyoruz. Hele şükür. Multiplayer videomuz.
Abicim ben bayrağı koruyorum.
Koru sen. Dur o kaçıncıydı o?
4.
4. Güzel. <laughs>
<laughs> Bağırmana gerek yok, anlayabiliyoruz.
Güzel alfa. Hadi bakalım. Jazz Jackrabbit ile yine. Ben yine mavi oldum lan.
Ya.
Sokayım.
Ya abicim.
Sokayım. <laughs> Neyse başka bir şeye girelim o zaman.
Lan. Ya yok abi. Ben ayrılmam.
Ulan köpek.
Le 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 le.
Ayrılacaksın. Internet play. Didim didim dim dibi dibi dim dim.
Uhu.
Evet, konuşacağın zaman bu mikrofona göre konuş ulan.
Abicim bak bağırmana gerek yok. Karşında sığır yok.
Var. Sağ var. Kaçıncıya giriyorsun?
86.
Oha.
Ya öyle var mı lan? Güzel misin?
Loguseo Lolugiseyo var.
Luni.
Pilingo. Piling'de.
Yapma birinciye gir.
Birinciyim. Tamam.
Keşke girmeseydim. Keşke girmeseydim.
Aynen aynen. İsyan ediyoruz. SC. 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 Ha çıktım.
Ben ya çıkma.
Ha hem SC'ye hem de buna basacaksın. Ben öyle yaptım.
Tamam bırak.
Party mod. Internet play.
Senden önce geldim. <laughs>
Vallahi inanamıyorum. 3. Tamam.
Ben maviyim.
Oh yeah, ben de şimdi mavi olacağım. Yeah.
Yeah.
Ananı! Adam bayrağımızı kaptı. Hayvan.
Hayvan. Aşağı düştüm. Olsun ben uçma şeyiyle geliyorum.
Lan adamı ana adam. Lan adam. Adam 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 yani. Adamın dibi.
Uçma şeyiyle geldim ya.
Hadi lan şunu öldürmemiz lazım. Düştüm ya. Eren. Gel de yanıma. Aa, kaybettik. Eren geldi bir yanıma. Hadi. Oh yeah.
Ya, tam.
İç içeyiz şu an. <laughs> Eren bak.
<laughs>
Benim karakter bu ama daha farklı aslında. Battle'a girelim ya.
Mucuk mucuk mucuk. Abi bayrağı.
Direkt sallama adam öldürürüz.
Ya bedeller çok şey oldu.
Şey. Şeyini şey ediyor.
Ya şey işte şey.
Bir dakika. Tamam şimdi. Tamam şimdi eniştem geldi, ondan kestim videoyu.
Hadi bismillah. Sen neredesin Eren?
Dedemin nikahındayım abicim.
Ha dedem evlenmedi mi senin deden?
Öğrendi.
O zaman neden nikah kıyıyor?
Ben de bizim canım istedi. Lan Fast Fire!
Oha!
Hem de bayağı.
Akıllı füze aldım ben. Oha! Adam geldi dalıyor.
Bak bak Fast Fire'a bak.
Allah! Aa çok hızlıymış ha.
<laughs> Diyor.
Dur Eren. Aa öldün mü?
Aşağı Lan bayram.
Aşağı düştü adam ya. Ben de aldım Fast Fire.
Hayvan bay.
Çok aldım ya baksana. Çok hızlı ateş ediyorum bak. Eren biraz ana ben de düştüm.
Ana
Ana bizim bayrağı kapmışlar.
ben zaten onu öldürürken şey oldum.
Ha?
Aynen.
Adam düşücü. Adam düşüyor.
Gel de seni gel.
Ya Allah belanı versin yine düştü. Aha bizim bayrak. Yay. 1-0 kaybediyoruz.
Ya yok yok kaybediyorum.
Adam kaybedici.
Ya.
Lan seveyim.
O bayraklarını aldı, bayraklarını aldı, bayraklarını aldı, bayraklarını aldı.
Idiot. Yemin et, yemin et, yemin et, yemin et.
Yemin ediyorum, yemin ediyorum, bayraklarını aldım, yemin ediyorum, bayraklarını aldım.
Ananı. Ben sana sokayım.
Nasıl aldım?
Adam geldi bana. Kulağımda ses patlaması oldu şu an.
Ne yapacağız?
Öküz. Ha adam öldürdüm.
Nereye koyuyorduk? Aldım bayraklarını.
Ben bir katilim, adam öldürdüm.
Bayraklarını aldım, nereye koyacağız?
Bizim şeye git, bizim şeye.
Gitti.
Orada kal. Orada kal. Burada kal, burada. Kal da diğer adamı öldürelim. Şey olsun.
Gitmiyor abi bayrak.
Gitmez. Bizim bayrağı aldılar ya. Ondan.
Oha! Gitseler ben buradayım abi. Bayrağı kimseye vermem.
Verme. Lan bu adam burada çıldırıyor.
Ha ben dondururum gelenleri.
Kendini savun. Mavili birisi gelirse savun kendini.
Geldi. Bizim bayrak onda, bizim bayrak onda, bizim bayrak onda.
Aha ben geliyorum.
Ben ayrıldım.
Öldüm.
Ben ölmedim. Benim yarım kalbim var.
Öldürdün mü? Yok. Hah geldim tamam. Nerede o bastard?
Aşağıda ha orada. Sola döndü herhalde.
Burada mı?
He aşağı.
Aşağıda mı?
He aşağı.
Ananı.
Ya
Ya geri geldim ya. <laughs>
şimdi ben çıkacağım oradan.
Sen kusmak üzeresin lan.
Niye?
Suratın yeşil. Aha! Aha! Hayır! Hayır! Ama öleceğim! Ananı avradın. Nerede lan?
Ben buradayım.
Ana! Elimde buzumsu bir şey vardı. Aa, 1-0 kaybediyoruz. Ana öleceğiz lan. 2-0 olacak.
Al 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 2-0.
Aynen aga. Lan sen ne yapıyorsun? Adam.
Abicim oyun oynuyorum.
Allah'ım ya ne yapıyorsun?
Sana demiyorum, baksana bak. Baksana. Mal gibi kaldı.
Lan bayrağımı aldım.
Lan aldım.
Oğlum bayrağımı.
Öldü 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 öldü.
Ya yanlış yere gittim. Sıçacağım ağzına şimdi. Yemin ederim var.
Aha. Al ya, ben yine buraya geldim. Öldüm mü?
Vur.
Kaybedeceğiz ya.
Abi 3-0 oldu, 3-0.
Ne güzel.
Geleni var ya, yemin ediyorum sikerim. Benden kaç. Ya yine aldı bayrağı ya, 4-0 oluyor.
Allah! Hayvanoski. Sen bizim orada kal da. Ya da ben bizim orada kalayım. Şey olsun, ben koyayım orayı. Aa! Onun bayrağı aldım.
Abi git koy. Dur ben onun peşindeyim.
Peşinde misin? Öldür onu, öldür, çabuk öldür. Bayrak bende. Lan! İki canım var.
Bilmiyorum.
Allah! Bayrağı da beni öldürdü.
Bak.
Lanet olsun!
Oğlum bağırma lan. Ben bu videoyu koymayacağım. Bu videoyu koymayacağım.
Yok ya, çok heyecanlı koyalım.
Oğlum bağırdı. Niye? Hayvan gibi bağırdı.
Oğlum bağırmamız lazım işte. Heyecanlı kalmıyor lan, ne yaptın yani ya?
Oğlum hayvan gibi.
İşte hayvan gibi bağırmamız lazım. Ama Eren ne haber? Kanki.
Oğlum yemin ederim çocuk kulakları
Aha! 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 Hadi ya. Gittik. Yani. Allah.
Ya görüntü gitti. Al.
Bekle biraz, geliyorum şimdi. Nasıl onlar kazanacak?
Nasıl? Kapışıyorduk ya 4-0 iken ben 4-3'e çevirdim, aldı bayrağı.
Aldım. Yok, o aldı bizden bayrağı. Boşver, bir kaybedelim de. Dur, çıkma.
Sikeceğim.
Çıkma. Nasıl kazanacaklar? Diyeceğim.
Bırak kazansınlar ya. Kazansınlar bırak.
İntihar ediyorum. Burada. Karışma intiharıma.
Senden önce internette.
Aha. Onların bayrağını alıyordum ya. Aha! O bizim bayrağı alan adamı buldum.
Gittim.
Aha! Bizim adamı buldum bayrağı alan. Aha! Ne oluyor lan burada? Aa! Ayıp ya. Sen burada mısın? Kanki! Ben gidip intihar edeceğim. Hadi gel. Woo!
Orospu yine geldi.
Ben intihar ediyorum. Ya abi nasıl kaybedeceğiz? Neden uzatıyorsunuz oyunu ya? Ben de intihar ettim bile bile. Ben ikide bir intihar ediyorum.
Ne bileyim belki 5-4 çevireceğiz.
Ben ikide bir intihar ediyorum.
Sıçacağım şimdi. Abi ben gidiyorum ya.
Nereye?
Bayraklarını almıyorum.
Aynen ya. Bari oynayak.
Dur birini buldum. Bayrak.
Ben böyle oynayacağım.
Ay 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 ay, ne günlerdi ya.
Minecraft oynadığımız günler.
Aynen, multiplayer.
Lan oldu!
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Ya adam, bilgisayarı kıracaksın ya.
Ya
Anne gelecek diyecek. Oğlum neden bilgisayar kırdın?
o bayrak buradaydı. Aldım.
Diyecek sen de. Ama al sen de ya ama ben bir diyeceksin.
Ben de
Ben bir şey yapmadım.